Ay acaba bir kedi mi sahiplensek ya? Olur, sahiplenelim. Miyav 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 miyav. Burayı kilitledim. Asla açmayacağım. Sonra ben Süpermen'im. Çabuk burayı aç. Aç çabuk burayı. Açamadım. Açtım. Bütün hayvanlar çıksın. Herkes çıksın. Bütün hayvanlar çıksın. Vah. Vah. Aa, bak burada bir kedi var. Bunu sahiplenebiliriz. Tamam, hemen onu uçup alacağım. Vah. Gel kedicik. Vah. Kediyi aldım ve geldim. Hemen onu yatağına koymalıyız. Onun için yatak alışveriş yapmıştım. Onu yatağına koymalıyız. Hadi kedicik. Kumuna alış. Sonra yatağına alışırsın. Hatta kedicik yatağın burası. Burada sonra yatabilirsin. Tamam. Sen işe git uçarak. Ben kediye bakarım. Vıy. Merhaba kedicik. Gel sana tuvalet eğitimini vereyim. Ay üstüme yapma da. Gel bakalım tuvaletin burası. Nasıl yapacaksın biliyor musun? Ay bir dakika şurada durayım ben. Nasıl yapacaksın biliyor musun? Buraya girip böyle Allah. İşedin mi lan? Sarı gözüküyor. Neyse buraya kazacaksın böyle böyle. Böyle kazacaksın. Böyle böyle kazacaksın. Buraya da tuvaletini yapacaksın. Aferin kedicik, hadi yap. Tamamdır, yavru olmadığın için hemen akıllı kedi anladım. Ben senin için de yatağını da yapayım şöyle. Oyuncak da koyayım senin için. Şöyle oyuncak da koyalım. Hı. Güzel oyuncak. Evet kedicik. Akşam oldu. Aferin sana, tuvaletini yapmışsın. Evet kedicik, akşam oldu. Şimdi yatma zamanı. Hadi yat. Gel kedicik.
Ay acaba Superman diyorum ya. Eşim işten ne zaman dönecek? Hemen dönmem lazım. Vuuu, çat. Ay düştüm. Oh be, sonunda geldin. Hadi yatalım artık. Sıkıldım ya. Tamam hadi yatalım. Miyav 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 miyav. Ay ne oluyor miyav miyav? Ne oldu gecenin köründe miyav miyav? Miyav miyav miyav. Ay tamam, seni tuvaletine götüreceğim. Bekle bakayım. Şurayı temizleyeyim. Ya da yok, sen tuvaletini yap sonra temizlerim. Hadi bakalım yap. Tık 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 tık. Aferin, geri kapat. Şimdi hadi yatmaya git. Miyav miyav miyav. Miyav miyav. Acıktın mı? Geldi yemeğini ye. Şimdi de suyunu da iç. Aferin. Şimdi yat hadi. Miyav. Tamamdır. Ben de şurayı temizleyeyim bari. Nasıl temizleyeceğim? Ay. Şurayı şöyle alayım. Hemen tuvaleti çöpe atalım. Şöyle şurada da var. Bunu da alayım, alamadım. Öyle. Tamamdır. Tertemiz tuvalet var şimdi. Şimdi yatabilirim. Ay neredesin ya? Ay geldim. Tabii tabii geldim. Hadi yat. Süpermen kedileri kurtardı. Vaa! Uuu, çakıldı.